Go. Neydi bu arkadaşın adı? Sen bir çağırsana, adıyla seslensene. Hatırlıyor. Hatırlamıyor musun?
Yok.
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 Say hi. Aslanım. Merhaba. Günaydın. Yo bizim ev sahibimizin ev arkadaşı. Adaya gidiyoruz bugün, Penang Adası'na. Karşıya geçeceğiz. Arabalı vapurla geçiyoruz.
Can.
Bekliyoruz.
Cham.
Yarım saat falan sürecek herhalde. Arabalı vapur.
Did you talk to him last night?
Bakalım. Evet. Bugünkü gereksiz bilgi köşemizde şimdi ben biliyorum böyle hazırlıksız geziyorum. Çok araştırma falan yapmıyorum. Şu an Penang Adası'ndayız. Şöyle etrafı göstereyim. Bilgi şu. Burada nüfusun %30'u Çinli, %30'u Hintli, %40'ı da 30'u 40'ı da Malezyalı. Yani şu an şey gibiyim. Mesela şu sokak, demin geçtiğim sokak, sanki Hindistan'dayım, Mumbai'deyim. Ha bak. Her yerde Hintli insanlar, Hindistanlı, Hintli. Çinli, mesela hostum, evinde kaldığımız adam Çinli. Çoğu insanları görüyorsun etrafta. Daha Malezyalı'ya denk gelmedim. Yani harbi Malezyalı'ya denk gelmedim. Bakalım durum bu. 3 tane millet var şu an bu ülkede. Çinli, Hintli, Malezyalı. Bayağı Mumbai ya. Tamam, bayağı Ranchi'deyim ya. Bayağı Hindistan yani. Evet. Temiz Hindistan, Malezya. Hadi.
Say that again. Say that again. What is this? What is this? Say.
This is more not for non-Muslim customer only.
How can they understand you are Muslim or not?
The skin.
For the skin.
<laughs> For the dressing.
This is racist, man. This is racist, man.
For the dressing. Yeah, see? Right.
For example, Malay people, they are not allowed to drink.
Yeah. They are not allowed to drink alcohol. This common thing, right? In
Ne diyorsun?
other countries,
Yani ne, biz ne biçim Müslüman ülkeyiz anlamadım yani.
in other countries, they are allowed to drink.
<laughs> We are Muslim but we
Yeah.
I know that
are not really.
Man, this is
<laughs>
in Malaysia, they are not allowed.
racist. This is racism.
But in Indonesia, can still maybe. I don't know. In Malaysia, it's really
Gençler, bu bildiğin ırkçılık yahu. Hadi.
if you are Muslim, you must wear.
Şimdi bunu anlatalım aslında. İnsanlar bilsin bunu. Azıcık da hani bilgi vereyim, hep kendimi göstereyim.
Ben çekeyim ben.
Ha. Arkadaşlar şimdi burada bir şey öğrendik. Bir büro gibi bir yere girdik, burası caminin önünde. Burada işte tipinden anlıyorlar senin Malezyalısın, Çinlisin veya Hintlisin, tipinden anlaşılıyor zaten. Mesela Maleysen, hani seni görüyorlar Maleysin, alkol satın alamıyorsun ve başörtü takmak zorundasın. Maleysen yoksa hani it's like what's the, they can't, right? They can't go out without hijab if they are Malay.
You can go out, but there was other people that will look at you like different.
It's so like
Why? Why?
awkward. It's awkward. It's awkward.
Yeah, why you wear?
Durum bu. Yani ırkçılık bu bana ırkçılık gibi geldi. Ne diyor? Bana büyük ırkçılık. Hani aynı ülkenin vatandaşısın. Sen sadece Malezyalı'ya benziyorsun diye işte gidip bir şeyler satın alamıyorsun.
Ben ırkçı olduğunu dün hani internete bağlanırken niye nationality'ni soruyor orada.
Yeah, not.
Değil mi?
Orada ben zaten bir şaşırdım. Yani soruyor.
Yani pasaportun şey, ID'in şey Malezyalısın ama Çinli'ye benziyorsun ya işte görünüşün Çinli, Hintli diye ayrımcılık var.
Hı.
Değişik geldi bana. Ya işte.
Evet.
Okay, no, me.
Bugün adamın doğum günü ya, bu da doğmuş bugün. Adam doğmuş. Belki dünyaya gelen en güzel insanlardan biri. Buda'nın doğum günü bugün. Burada kutluyorlar bunu. Şeyde, Penang adasında. Malezya'da. Öyle bir şoföre geldi.
Hello, Ula. Ne? Bu da eşi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. <laughs> Şeye geldim. Adaya geldim bu sefer. Şey dedim, kara dedim işte o Çinli arkadaşların evinde. Karşılaşmışlar. Böyle bir yerde kalıyorlar. Onlar da gezgin. 5 aydır falan geziyorlar. Burada böyle ev kiralamışlar bir aylık. Böyle devasa bir bina. Önünde de böyle havuzu var. Yine düştük havuza. Thank you. <laughs> Çok iyi lan. 21. kattayız. 30 kat falan var işte yukarı. Dur bakayım biraz daha yukarı çıkacağım böyle bir şey zamanda. Boş vakitte. Böyle ya. Manzara güzel. Öteki tarafı da görebiliyorsun evin içinde. Hadi. Hadi kanka. Güzel oldu, güzel. Şimdi size biz bir yer göstereceğiz. Sorry, it's in Turkish. Sorry. It's in Turkish. I'm sorry. Ya burası ne? Jetty? Jetty, right? The name is Jetty. This area is Jetty area.
Jetty area, I think.
Yeah, this house is on the sea. Okay. Şimdi bu evlerin hepsi denizin üstünde. Şöyle göstereyim. Bu cadde. Nedeni şey, sebebi şimdi buraya gelen Çinli insanlar, işte Çinliler, şimdi işte ev yaptırmışlar burada kendilerine. Sebebi de vergi ödemiyorlar. Çünkü böyle bir kanun yok denizin üzerine ev yaparsın falan diye. Bunlar da suyun üzerine böyle evler yapmışlar. Böyle göstereyim. Devlet de vergi alamıyor. Çünkü <laughs> kara değil burası, deniz. İşte böyle denizin üzerine ev yapmışlar. Burası böyle bir sokak. Welcome to Mumbai.
Brother China. <laughs> Mumbai, Beijing. Chinese Town.
See.
Merhaba gençler. Monkey sahiline gidiyorum. Maymun sahiline. Otobüse bindim. 1,5 saat falan sürdü. İşte 3 lira veriyorsunuz. Adanın öteki yakasına gidiyorsunuz. Monkey Adası'na da böyle bir saatlik yürüme var. Neyse onları konuşuruz. Söyleyeceğim şu, biz de hep deriz. Kim daha iyi bilir? Çok okuyan mı, çok gezen mi? Ben derim ki ikisini bir yapın. Böyle seviyorum ben böyle şehrin içinde bir yerinden bir yerine böyle bir saatlik, 1,5 saatlik yolculukları. Nedeni şu, kitap okumak için güzel bir fırsat oluyor. Size şu kitabı öneriyorum. Daha şu kitabı önereceğim size. Onu yapmamıştım hiç ama yapacağım. Hilary Jordan'ın Uyandığında diye bir kitap. Güzel bir distopya. Bir distopya hayranı olarak, distopya, ütopya hayranı olarak güzel bir kitap. Bu. Bu maymun sahiline gitmeden önce Mevlüt'e denk geldim. Gene bedava yemek. Şimdi insanlar bana bakıyor, ben yemeğimi yiyeceğim. Şey var, dana eti pilav pilav. Birisi ölmüş galiba. Onun için mevlüt düzenlemişler. Onu yiyoruz şimdi. Ha, yemek bu. Oh, 3 tabak gömdüm tavuğu, dana etini, löp löp pilavını. Tatlımı yedim, çayımı içtim. Şimdi 1,5 saat bu çantayla dağa çıkacağım. Yemin ediyorum şey gibi geldi. Şimdi burada ileride registration varmış. Orada kaç gün kalacağını falan mı belirtiyormuşsun bir şeyler. Bayağı jungle'a giriyoruz yani. Otobüsteyken şey demiştim. Piç motorları burada da var. Otobüsteyken dedim ki açtım böyle acıktım işte kahvaltı yapmıştık şeyde hostumun evinde ama dedim indiğim gibi basacağım parayı, cebimdeki son parayı basacağım, 20 liram mı ne kaldı? Dedim işte son paramı basacağım yemeğe. 1,5 saat yol yürüyeceğiz falan. İndim bir baktım Mevlüt var. Çok iyi geldi lan. <laughs> Yemin ediyorum çok iyi geldi şu an. Mutluyum ya. Mutluluk yemekte hacı. Vallahi mutluluk yemekte. Hadi gidelim. Hadi dağa tırmanacağız şimdi. Tam tamına 1,5 saat.
Daha görüşürüz. Neyin? Bir de diyor ki 1,5 saat ben böyle yürüyeceğim ha. Bırakın lan o işi. Şimdi diyor ki registration yapacaksın diyor. Kim var burada? Foreigner diyor. Counter diyor. Bir şeyler diyor. Closed yerler varmış. Burası şeyi. Öyle. Dur bakalım ya. Nerede karşılaşacağız? Ormanın girişi burası. Elime bunu verdiler. Ama hiçbir şey de anlaşılmıyor resimde. Aa, gidiyoruz işte jungle'a doğru. Maymunlar falan var dediler oğlum ara şeyde, ortalıkta. Şimdi bazı diyorlar ki öpüşmeyin diyorlar bak orada. Orada diyor öpüşmeyin, çıplak gezmeyin, köpek kovalamayın, polisle tartışmayın, ne bileyim, yüzme diyor, işeme diyor. Çöp de atma diyor. Diyor ki içemezsin diyor. <laughs> Onu bir geçeceğim de. Her neyse <laughs> devam edelim biz yolumuza. Yok ya, 1,5 saat yürüyeceğiz ha. Hep sağlık, hep sağlık, nereye kadar? Bu gençler şimdi ben 1,5 saat yürüyeceğim. Tekim de. Vahşi hayvanlar falan var diyorlar. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi ha? İşte bu Monkey Beach'e gitmeye çalışıyorum. Güzelce yemeğimi yedim Mevlüt'te. İyi yedik. Sağlam doyduk. Bunları yakalım. Hadi see you. Öpüldüm. Allah belalarını versin. Amına koyayım. Hiç kimse de demiyor ki maymun var. Her yerde sigara içme diyor. Maymunlara dikkat etmesine altıma sıçıyordum gördüğümde. Ama maymun var lan etrafta. Bir yandan sevindirici, bir yandan korkutucu. Yanlarından geçtim köprüde. Allah Allah. Neyse hadi şimdi tadını çıkartalım. Her yer maymun. Hadi. Sahil bomba. Öldüm ben ya.
Kum bembeyaz. Böyle bir tane bir şeyler var. Hah. Yoruldum ya. Kanki. Yoruldum yoruldum. Durmuyorum, biliyorum ki dursam yürümeyeceğim. Tembellik yapacağım. O yüzden hiç durmuyorum. Dümdüz gidiyorum. Enerjim var zaten. Gömdük yemeği. <laughs> Az otursam mı ya? Burada bir şeyler yapmışlar buraya. İskele miskele var. Oldu bir 50 dakika falan. Bir saate yakın yürüdüm. Az kaldı herhalde. Ya siktir lan. Yeminle görmedim. Şimdi gördüm. Bekle bekle. Ah. Monkey Beach 2 kilometre. Ulan ben de zannediyorum ki geldim. Yemin ediyorum bunlar Acun Ilıcalı'nın işi ha. Acun'un işi bunlar, baksana. Düz yola tahta koymuşlar. Hemen hemen kurmuş buraya da şeyi. He. Survivor parkurunu hemen. Ya bir rahat durdu adam. Son 500 metre. Hadi gençler. Ah. Hadi lan o tahtadan geçeceğiz değil mi? Yağmur ormanlarında doğayla baş başa. Ha. Kanter içinde bir başına. Allah Allah. Bitmiyor ya yol. Hani 500 metreydi. Şuraya bak.
2 saatlik yürümenin ardından ha da Monkey Beach. Ha da maymun sahili. Hadi gidelim hostu bulalım. Dediler ki SSK aylıkları burada ödeniyormuş. Biz de geldik maaş almaya. Şimdi size etrafı göstereyim. Yeni geldim buraya. Hemen göstereyim etrafı ben. Başlayacağım eğlenmeye kanka. Çok güzel burası. Bak şimdi. Bizim adam şu deli. Say hi bro. Şu manyak bizim ev sahibi. Ha? <laughs> Yeah, thank you. Ha, burası onun. İşte burası Monkey Bar dediği. Bakalım. Burası ATV'leri var. Monkey Ride diyor. Ha, ne var? İşte sahil burası. Bunlar bizim adamlar. Mutfağı göstereyim. Böyle jungle'a gidiyoruz. Arkaya doğru. Burası mutfak. Öyle hızlı geçelim. Burası da bizim kaldığımız yerler. Ha, ben çöktüm bu yatağa. Şu alana ben çöktüm. Arkada gördüğünüz gibi. Burada eğleneceğiz. Kamerayı unutmayalım.